Dolaylı gibi gözükse de Türkiye'nin tarihi gerçeklerine baktığımızda aynen bal gibi bir darbe iması taşıyan fakat yöntemleri biraz değiştirme ihtiyacı hissettikleri bir bildiri bu. Yani bunun tamamen darbe iması taşımayan bir bildiri olduğunu ifade edenler Türkiye'deki tarihi, geçmişi bilmiyorlar demektir. Eğer bu gerçekten sivil bir itaatsizlik hareketi ya da bir muhalif bir söz, bir eleştiri olsa anlaşılabilir bir şey. Ama emekli tümgeneral, emekli amiral diyerek asker olduklarını ifade etmekten geri durmadıkları bir bildiri. Yani sıradan vatandaş olmadıklarını, bu ülkenin sahibi olduklarını, askeri vesayet sistemi de böyle bir şeydir zaten. Yani diyorlar ki bu ülkeyi biz kurduk, bu ülke bizim ganimetimizdir, bu ülkenin üzerinde bizim dediğimiz olur, bu ülkenin üzerinde size tasarruf hakkı vermeyiz düşüncesinin uzantısıdır. Tabii burada Suriye'de kim hükümran diye baktığımızda Fransızların azınlıkları iktidara getirerek görece bağımsızlık tanıdıklarını görüyoruz. Irak'a baktığımızda İngilizlerin görece bağımsızlık verdikleri dönemde yine azınlıklar, yani Şii çoğunluğun yanında Sünni azınlığı iktidara getirdiğini görüyoruz. Bizim hikayemiz aslında değişmiyor. Bütün emperyalistler misyoner mantığını da kullanarak ülkelerde işgal ettikleri, sömürdükleri ülkelerde azınlıklarla beraber çalışmayı tercih ediyorlar. Buradan da bize de dönüp baktığımızda bu insanların fiziksel olarak da, zihinsel olarak da her ne kadar bizim içimizden çıkan insanlar olsalar da buraya ait olmadıklarını görüyorum. Yani farklı medeniyetlerin bizim dışımızdaki Batı'nın değişik güç odaklarının uzantıları olduğu kanaatindeyim. Tabii darbe deyince CHP akla geldiği için CHP'nin yeni yönetimi bunun farkında. Her türlü darbe iması, başarılmış darbeler ya da akamete uğramış darbelerin faturasının CHP'ye çıktığını gördükleri için bunun karşısında konuşlanıyorlar. Fakat Onların bu şekilde konuşlanmasını 15 Temmuz'da da görmüştük. Yani 103 ya da 104 amiralin bildiri yayınlaması konusunda herhalde Cumhurbaşkanı onlara bir çağrıda bulunmamıştır. Bir ulak göndermemiştir, bir haber göndermemiştir. Bu yönüne de bakmaları lazım. Yani biz çok yönlü bakacak olursak, tabii burada 28 Şubat darbesinde Amerika askeri darbeye geçit vermediği için postmodern darbe olarak yeni bir model denendi. Bütün darbe süreçlerini içine alan bir darbe metodu denendi ve buna postmodern darbe dendi. Yani siviller öne çıkarıldı. Biden'ın açıklaması netti. Yani biz Tayyip Erdoğan'ı darbeyle değil, siyasi yollarla, sivil enstrümanlarla devirmeliyiz. O bedel ödemeli demişti. Buradan baktığımızda kadife devrim meselesi de devreye giriyor. Yani bu süreçler masum süreçler değil. Tabii ki insanlar eleştiri yapabilmeli, eleştiri hakkını kullanabilmeli. Bu ülkenin geleceğine dair bir şeyler söyleme hakkına herkes sahiptir. Ama siz bir gece yarısı bildiri yayınlıyorsunuz. Askeri kimliğinizi öne çıkartıyorsunuz. Burada da askerleri öne çıkartmak istemiyorlar. Yani muvazzafları. Emeklileri niye kullanıyorlar buradaki irade? Diyorlar ki hükümetin arkasındaki sivil desteği keselim. Hükümeti itibarsızlaştıralım. Bürokratik desteklerini keselim. Meşruiyetleri noktasında soru işaretleri oluşturalım. Sonra da selamladıklarını söyledikleri deniz aslanlarına ve diğer ordu içerisindeki komuta kademesine de mesaj veriyorlar. Yani bunun bu kadar masum olduğunu düşünecek hiçbir karine yok ortada. Burada da kadife devrim süreçlerine baktığımızda bunları görebiliriz. Yani bu ki Gezi olaylarında bu denenmişti. Bu Boğaziçi Üniversitesi rektörü meselesinde de ki olan olaylar da bunun bir parçası olarak da algılanabilir. Tabii burada başka soru var mı bilmiyorum ama buna nasıl cesaret ediyorlar sorusunun da cevaplanması lazım. Yani niye? Niye? Yani ülkede, dünyada salgın var, ekonomik sıkıntılar var, işsizlik var, büyük yükler var. Ama bunun arasına sıkıştırılmış ama bütün darbe süreçlerindeki gibi gece yarısı bildirisi okunuyor.
Kime güveniyorlar? Güvendikleri, demin dediğim gibi fiziksel ve zihinsel olarak bu ülkeye ait olmayanları teşvik edenler var. Onlara güveniyorlar. Peki bu nasıl bir güç? Nasıl bir güç? Bu Ergenekoncu yapılanmanın arka bahçesi olarak düşünebileceğimiz, onlara fiziksel olarak da zihinsel olarak da destek veren eski komutanların o yapının bir organizasyon içerisinde yer alması kuvvetle muhtemel. Yani ben yine burada eski devlet anlayışının, Ergenekoncu yapının sistemi kontrol altında tutan bu yapının üslup değiştirerek ortaya koyduğu bir operasyon olarak düşünüyorum. Sebebi bir de şu, kendileri için hayati önemde bu. Yani kime dayanıyorlar derken hiç kimseye dayanmasalar da. Çünkü bunların kökleri buraya ait değil. Buraya ait değil. Bu ülkenin mevcut sisteminin yıkılması onlar için hayat memat meselesi. Buraya ait olmadıkları için. İşte bu yüzden bu yapı Türklerle Kürtleri birbirine düşman eden yapı, bu yapının ana karargahı, Suriye'de Müslümanları birbirine düşüren yapı, Irak'ta Müslümanları birbirine düşüren yapı aynı yapıdır. Aynı yapıdır. Çünkü bu ülkenin ruh köklerine, medeniyet köklerine, geleneklerine aşina olsalar ve bu ülkeye ait olsalar, bu tür problemlerin, örneğin Türk-Kürt meselesinin 40 yıllık kanlı bir geçmişi var. Bunların halledilmesi için çalışmaları lazımdı. Bütün devlet enstrümanları da ellerindendi. Ama şunu söylemeden geçemeyeceğim. Türk milliyetçileri de, Kürt milliyetçileri de bu yapıdan rahatsız değil. Yani özellikle ulusalcı, seküler yapılar ki Kürt milliyetçileri de daha fazla miktarda buna dahildir. Bu yapıdan hiçbir zaman rahatsız olmamışlardır. Ve bu yapının siyasal ve sosyal alışkanlıklarıyla da bir problemleri olmamıştır. Beraber çalışmışlardır ve çalışmaya da devam ediyorlar. Yani toparlayacak olursak bu yapı Türklerle Kürtleri birbirine düşman ederek ayakta kalan bir yapı. Suriye'deki yapı aynı şekilde kendilerini işgalci, Gayrimeşru konumdan çıkartıp hakem rolüne böylece getirebiliyorlar. Tabii bunu herkese anlatmak mümkün değil. Ailesinden bir çocuğunu kaybetmiş bir aileye anlatmak bunu mümkün değil. Bunu gerçekçi hale getirmek için halkı kan deposu olarak görenler bunu gerçekçi hale getiriyorlar. Çünkü kan dökülüyor. İnsanlar acı çekiyor. Sakat kalıyor. Hapishaneler doluyor. Bu da ne yapıyor? Müslüman Anadolu insanının arasında husumetlerin doğmasına, birliklerini, beraberliklerini feda etmelerine, akıl boyutuyla değil, duygusal boyutla bakmalarına neden olarak aralarına duvarlar örmelerini, kendi elleriyle duvarlar örmelerini sağlıyorlar ve kendilerini ayakta tutuyorlar. Tabii Montrö Sözleşmesi öncesi, yani aslında bize Cumhuriyet'in ne zaman ilan edildiği öğretildi? 1923. Ki ilk meclis aslında 1920'de toplandı. Bence 1920 demekte bir şey yok. 1920'den 1937-38'e kadar Boğazlar bölgesi de asker bulunduramıyorduk. Burası kapalıydı. Mesela bunu söylemiyorlar. Tarih kitaplarında da yok bu. Şunu söylüyorlar. Bu amiraller de dahil olmak üzere. İşte Lozan bizim tapumuzdur. İşte Lozan'dan sonra işte 37'ye kadar da asker yerleştiremiyorduk Boğazlara. Montrö Sözleşmesi bunu sağlamış bir sözleşmedir diyorlar. Şimdi itiraz ettikleri nokta şu: Montrö Sözleşmesi bozulursa Türkiye bir takım güçlü ülkelerin baskısı altında kalır. Özellikle Amerika'nın, kastettikleri Amerika ve Türkiye bir takım sıkıntılar içerisine girer düşüncesi içerisindeler. Bunun gerçeklik payı var mıdır? Olabilir, olabilir. Ama bu sizin gücünüzle alakalı bir şey. Bu sizin bağımsız olmanızla alakalı bir şey. Yani sözleşme nihayet bir sözleşmedir. Oturursunuz, konuşursunuz ki hükümetin bir açıklaması da var galiba. Yani biz bu sözleşmeyle ilgili bir problemimiz yok. Yani bunun değiştirilmesini düşünmüyoruz demişlerdi. Ama Kanal İstanbul projesi niçin bunları rahatsız ediyor? İşi sadece arsa rantı olarak göstermek isteyenler de bir şeyler saklıyorlar gibi geliyor bana. Yani şimdi Türkiye'nin tamamen kontrol altında olacak. Yani sadece spekülasyonlarla bu olay değerlendirilebilir mi? Kanal projesi. Şimdi kanal projesinde Süveyş kanalı tıkandı. İngilizlerle İsraillerin anlaştığı yeni bir kanal açılması ile ilgili çalışmaların başladığı ifade ediliyor. Yine burada tank palet fabrikası ile ilgili Katar'a satıldı, ordu satılıyor, yaygaraları koparılmıştı. Bir tankçı olarak tank palet fabrikasının tank üretmediğini, Tank paleti ürettiğini ve yıllarca sadece tankların ağır bakımını yaptığı bir yer olduğunu ifade etmeliyim. Aynı fabrikayı biz Amerika'ya, Amerika'nın bir özel sektörüne, bir İngiliz silah şirketine, bir Alman silah şirketine verseydik muhalefet bunu konuşmayacaktı. Bunun da altını çizmek lazım. Yani özetle bu yapı Türkiye'yi elinden kaçırmak istemiyor. Uluslararası odak da bunu istemiyor. Güç merkezi de bunu istemiyor. Ve yerli unsurlarını kadife devrim süreçleri içerisindeki süreçleri canlandırarak ülkeyi kendi kontrollerinden çıkma emareleri gösteren, özellikle savunma sanayideki gelişmelerle beraber zapturapt altına almak için bu operasyonu birçok sahada, sosyal, siyasal, kültürel, psikolojik sahalarda bunu uyguluyorlar. Bu yönüyle komple bir şey bu yapı. Sadece bu bir sayfalık bir bildiriden ibaret diye bakmak saftilik olur. Ki 28 Şubat'ta Fadimeler, Ali Kalkancılar üzerinden üretilen ki büyük darbe gerekçeleriydi bunlar. Başbakanlık konutunda bir Ramazan iftarını vermesi darbe konusuydu hatırlarsanız. Yine Adnan Menderes'e döndüğümüz zaman Adnan Menderes vatana ihanetten, birçok böyle çok önemli görülen nedenlerle yargılandığı ifade edilirken mahkemede karşımıza köpek bebek davası gibi çok laikliğe karşı girişimleri var diye iddia edilirken laiklikle ilgili hiçbir soruyla muhatap olmadığını, kendi özel hayatıyla ilgili konulardan sorgulandığını da unutmamak lazım. Yani normal şartlarda normal bir zihin, sağlıklı bir zihinin buradan bir darbe gerekçesi çıkartmaması lazım. Ama bu fotoğrafların da bilinçli bir şekilde sızdırıldığı kanaatindeyim. Yoksa kimse Mason locasından berat almış generallere konuşmuyor. Mason ritüellerine katılmış, mason kıyafetleri giymiş genelkurmay başkanlarını konuşmuyor. Ağlama duvarı önünde dua eden genelkurmay başkanlarını konuşmuyor. Konuşmuyor. Neyi konuşuyor? Efendim bir amiral sarıklı, cübbeli bir şekilde ki bence onun da incelenmesi lazım. Onun da belki çok farklı versiyonları olabilir. Yani nedir bu? Nedir? Eski bir asker olarak bunu normal karşılar mıyım? Karşılamam. Karşılamam. Yani bu olması gereken bir fotoğraf değil. Bu ayrı bir şey. Bu ayrı bir şey. Ama Pavyonda çalışmış bir kadın üzerinden, bugün uyuşturucu ürettiği belirli bir adam üzerinden darbe gerekçesi çıkaranlar bir takım unsurların sinir uçlarını nasıl ayaklandıracaklarını biliyorlar. Bu malzeme Cumhuriyet tarihi boyunca kullanılan bir malzeme olduğu için de bugün kullanılıyor. Aslında sıradan bir malzeme ama bunun da bilinçli olarak sızdırıldığını ve bir kışkırtma maddesi olarak kullanıldığını da söyleyebilirim. Yani topyekün bakmak gerekiyor. Katar meselesini anlatmamın sebebi de bu. Yani Müslüman bir ülkeyle askeri, siyasal, kültürel, ekonomik bir anlaşma yaptığınız zaman buna bakış farklı oluyor. Ama Amerika ile, İngiltere ile ki biz NATO ülkesiyiz. Bütün silahlarımız Amerika'nın verdiği silahlar. Daha düne kadar, 3-5 yıl önceye kadar kullandığımız yazılımlar onlarınken hiç kimse ya bu orduyu Amerika'ya teslim ettiniz demedi bu ülkede. Muhalefet dahil olmak üzere. Demiyorlardı. Onlara bütün kapılar açıktı. Onlar kışlalara geldikleri zaman bütün denetlenecek yerleri rahatlıkla denetleyebiliyorlardı. Ne diyecekler buna? Ben çok merak ediyorum. Bu çifte standardın ötesinde gerçekten bu vatanı seven, yerli olduğunu düşünen insanların bu gerçekleri görmesi lazım. Bunlar masum girişimler değil. Bunlar birbirini tetiklemesini istedikleri olaylar zincirinin başlangıç, işaret fişeğidir diyebilirim. Yani bir amiralin sarıklı fotoğraf vermesi normal şartlarda yaşadığımız bir ülke olsa problem teşkil edecek bir şey değildir. Bireysel bir tercih olabilir. Siz tercih edersiniz, etmezsiniz. Bir başkası tercih eder etmez, edebilirsiniz. Ama bu ülkede etnik sorun yok, İslam'ın meşruiyet sorunu var diyorum birçok yerde. Burada da bunu tekrarlayayım. Bunu nasıl kullanıyorlar? İslam hala bu ülkede üvey evlat muamelesi görmeye devam ediyor. Ve bunu da işte sarıklı amiral fotoğrafıyla bir kez daha ilan ediyorlar ve bunun üzerinden bir darbe gerekçesi yapıyorlar. Yani yoksa bu tercihler insanların kişisel tercihleridir. Bundan da normal psikolojik durumdaki bir insanın rahatsız olmaması lazım. Sadece bu sürece katılan askerlerin değil, siyasal iktidarın da üzerine düşen yapmadığı şeyler var.
Bu ülkenin hala darbecilerin yaptığı anayasayla yönetilmesi en büyük sıkıntı. Darbe gerekçeleri de zaten bu anayasaya dayanıyor. Askerler koruma kollama, bu ülkeyi koruma kollama yetkisini kendilerinde görüyorlar. Bu iç hizmet kanunundan kaldırılsa bile bu böyle. Bu psikoloji değişmemiş vaziyette. Tabii ki bu ülkede eski darbeciler gereği gibi yargılansaydı, aldıkları cezalar evlerinde değil de cezalarını çekmeleri gereken yerlerde çekselerdi ve bunlar yaptıklarının bedelini hukuk karşısında çok ivedi bir biçimde ödeselerdi, bunların önüne geçilebilirdi. Bunun için de özgürlüklerin önünü açmak, hukuk devleti olmak çok önemli. Kanun devleti olabilirsiniz ama kanun devleti olmak sizi bundan kurtarmaz. Hukuk devleti haline geleceksiniz ve bu ülkeye sahiplenmek adına, bu ülkede yaşayan, bu ülkenin gerçek insanlarına da düşen bir şey var. Sahiplenmemiz gerekiyor. Biz sahiplenmediğimiz müddetçe bu ülkeyi kuran biziz, bu ülke bize ait, onu koruma ve kollama yetkisi bizde diyen ama maalesef fiziksel ve zihinsel olarak bu ülkeye ait olmayan kitleler, kişiler, örgütlerin bu ülke üzerindeki hesapları bitmeyecektir. Bitmeyecektir. Bu yönüyle de hem hükümete, hem topluma, hem bireye açıklık politikası, insani sahada özgürlük politikası, kendimiz olmak ama hukuk devleti nosyonuna uygun bir anayasa ve mevzuat oluşturmakla bunun önüne geçilebilir. Bunlar olmadığı takdirde de adaletsiz uygulamalar, hak ihlalleri ve toplumun iki büyük kesiminin birbirine düşürülme süreçlerinin devam etmesi, bunlarla ilgili ciddi tedbirlerin alınmaması zaten bunların istediği şeydir. Başta da söylemiştim. Türkleri ve Kürtleri kavga ettiren bir iradenin yansımasıdır bu. Bizim bu oyunları görmemiz gerekiyor. Yoksa ölen bizden, öldüren bizden, onlar çubuklarını keyifle tüttürerek yalılarında oturuyorlar ve bu ülkenin sahibi olma noktasında da kendilerine düşen operasyonel görevleri de yerine getiriyorlar. Yoksa 103 tane amiral yaşadığı hayatın içerisinde belli garantileri, belli dayandığı yerler olmasa rütbelerinin geri alınmasını, kendilerine tanınan lojman haklarını, güvenlik haklarını kaybetme pahasına, hapse düşme pahasına bunun altına girmezler. Şahsi olarak baktığım zaman. Bunun belki dışında olan ilke sahibi, ideoloji sahibi, tutarlılığı olan insanlar vardır ama çoğu buna girmez diye düşünüyorum. Çünkü güvendikleri, dayandıkları yerler var. Aldıkları şeyler vardır.
Darbeciler yargılanıyormuş gibi yapılıp evlerine gönderildiği için bugün bu bildiri okunuyor.